Vermeyen kişi cehenneme giriyor. Vereni cennete giriyor. Baba baba. Veren kişi cennete giriyor. Necip'e veren yeri cennet. Vermeyen cehenneme giriyor. Evler, evler çıkın yollara. Yola gelen kişi Necip'e kavuşsunlar. Oyunuzu Necip Hoca'ya verin. Necip'e veren cennete giriyor. Verin Necip'e oyunu. Herkes cennetine giriyor. Taksiciler, oyunuzu Necip Hoca'ya verin.
Araba araba araba.
Necip Hoca'ya veren cennete geliyor.
Bak var var.
Necip Hoca'ya oyunuzu verin. Necip Hoca'ya oyunu verin.
Hadi Necip Necip.
Necip Hoca'ya oyu.